Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem size bir parfümden bahsedeceğim, AZZARO POUR HOMME, hem de e, geçen hafta bir çekiliş yapmıştık. Çekilişin sonuçlarını çekeceğiz, çekilişi çekeceğiz ve sonra yine bir çekilişimiz var. Onunla ilgili bilgi vereceğim. İlk önce AZZARO Pour Homme'dan başlayayım. Gerçekten e, eski bir koku, yani yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş sekizde üretilmiş bir koku. Şişe tasarımı olarak çok hoş, e, çok nazik, yani nasıl diyeyim, bir iPhone dört kadar falan boyutu ve elle tutuş falan çok güzel çanta boyu. Ee, aslında normal şişenin rengi sarı olduğu için esansı sarı değil, açık renk esansı, ama şişenin rengi sarı olduğu için içerisi sarı olarak e, gözüküyor. Eski bir koku arkadaşlar ama e, odunsu dipnotası gerçekten deri ve odun olduğundan dolayı maskülen bir koku. Yani buram buram erkeksi kokan bir koku. Eskiler bilir bu kokuyu. E, bir dönem gerçekten işte seksenlerde falan çok yoğun kullanılmış bir koku. AZZARO POUR HOMME ve Azzaro'nun aslında serisinde en iyi bu, bu değil tutulan, en, en çok da Azzaro Chrome'dur ama bu kokusu da gerçekten çok güzel. Bir arkadaşım bana hediye etti ama yanında bunun rolonu da vardı. Rolonu gerçekten çok çok kaliteli. Hatta parfümü rolonu derseniz kesinlikle ve parfümü e, ürün İlk sıktığınızda aslında bu e, hemen ilk başta bir o lavantayı falan hissedebiliyorsunuz. Bir hafif bir çiçek kokusu geliyor ama orta notada bir yumuşuyor sabunsu ama dip notası gerçekten çok bariz deri kokusu, odun kokusu, sandal ağacı, Kabe samanı. Özellikle bu tarz kokular seviyorsanız e, test etmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edeceğim bir kokulardan biri. Ve gerçekten fiyatta e, normalde piyasa orijinallere nazaran evet, rakam da gayet uygun ama tabii E D T üretiliyor. Ondan dolayı e, pek bir kalıcılık açıkçası beklemeyin. Bir E D P, E D P üretimdeki bir parfüm kalıcılık beklemeyin. Ama işte E D T fakat içerisindeki e, deri, e, işte sandal ağacının olması, derinin olması, Kabe samanının olması, bunlar kalıcılığını doğal olarak orta seviyelere taşıyor. Arkadaşlar bu ürünümüz bu şekilde. Yine bir test etmenizi tavsiye ederim. Ve gelelim çekilişimize. Geçen hafta bir çekiliş yapmıştık. Ve bu haftaki çekilişimiz de şu. Çekilişi çekmeden evvel bu haftaki çekilişi söyleyeyim. Şu anda Instagram'da son yaptığımız çekiliş e, gönderisini beğenip üç arkadaşınızı etiketlerseniz yine beş adet kokumuzdan göndereceğiz. E, çekilişte kazanan arkadaşlara. Yapmanız gereken aşağıdaki linkten Instagram hesabımıza girip çekiliş var adlı postu, gönderiyi beğenip altına üç arkadaşını etiketlerseniz haftaya yine çekilişimizin sonuçlarını yapacağız. Şu anda geçen haftaki katılan arkadaşlarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve ilk şanslı arkadaşımızı çekiyorum. Çektim. Muhammed Uçar. Muhammed Uçar. Muhammed, tebrik ediyoruz seni arkadaşım. Şimdiden güle güle kullan. İkinci arkadaşımız Ahmet Keskin. Ahmet Keskin. Ahmet arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Üçüncü arkadaşımız Merve Bozkaya. Merve Bozkaya. Merve, seni de tebrik ediyoruz. Güle güle kullan. Sana kadın serisinden göndereceğiz. Dördüncü Erkan Çelik. Erkan Çelik. Erkan arkadaşım, seni de tebrik ediyorum. Beşinci ve son şanslı arkadaşımız Ömer Fırat. Ömer Fırat. Ömer, seni de tebrik ediyoruz. Yapmanız gereken şu: Instagram'ımızı takip etmeniz gerekiyor. Instagram'dan bize direkt mesaj atarak açık adresinizi, isim, soyisim ve iletişim numaranızı verdiğinizde yurt içi kargoyla hiçbir ödeme yapmadan kapınıza kadar gelecek ürünümüzü alacaksınız. on iki adet Simple setimizden gelecek. İçerisinde on iki adet en çok sattığımız koku var. Beğendiğiniz olursa da sipariş vermek için bizimle tekrar iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar, her hafta çekiliş yapacağımız için bizi takip etmeyi unutmayın. Gönderimizi beğenmeyi unutmayın. Takip eden arkadaşlarıma da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.